O taraf şarjım bitti. Hadi bakalım. Hadi. Bak
Teşekkür ederim. Görüşürüz yakışıklı.
Çok teşekkür ederim.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Paylaşın da hatta. Salay devletine. Kaç gördüm yani.
Efendim, yine mi sen? Hoş geldin.
Gel yanıma.
Hakikaten yap.
Haydi bakalım. Hadi.
Sorduk.
Arkadan. Gel bakalım gençler. Eyvallah. Hoş geldin. Tamam, çek. Görüşürüz. Evet hadi.
Da tanışıklığın artırılması amacıyla sizlerin hizmetkarı olan Karaman Belediye Başkanlığımız
Sayın Valim, Sayın MYK üyelerim, belediye başkanlarım, il başkanım,
Hoş geldiniz.
Bak bura doğru söyledi. Bura biraz şey yaptı, yaydı. Ne diyoruz? Şimdi bunu kayda alayım. Paylaşalım Bay Sempatik 14'te. Çok güzel bir şekilde cümbür cemaat Türkiye'ye o sözü söyleyeceğiz. Tamam.